İzmir, Bayındır Alankıyı'nda. Şurası ana yol. Ana yoldan şöyle 25 metre içeri geldik. Elektrik direği burada. 2060 metrekare satılık bahçe. 2060 metrekare kiraz bahçesi. Yolun kenarında. Şöyle kirazlar üzerinde şu anda yine oluyor. Şöyle boş yeri var. İstediğiniz şekilde ev yapılabilir. Kendisine ait doğal suyu var buranın. İçilebilir su, elektrik, su alınabilir, ev yapılabilir. İçinde kendisine ait şöyle gölet var. Doğal bu su. Çevresi şu şekilde. Evler harika konumda. Yerin elektriği, suyu var.